Ee, İyi günler hocam. Ee, Her hafta farklı bir ülkenin e, eğitim sistemini anlatacağım. Geçen hafta Almanya eğitim sistemini anlatmıştım. Bu hafta da Güney Kore eğitim sistemini anlatacağım. Başkenti Seul olan Güney Kore bin dokuz yüz kırk sekizde bağımsızlığını ilan ettikten sonra Asya ülkeleri arasında birçok alanda hızlı gelişme gösteren bir ülke olmaktadır. elli bir milyon nüfusa sahip ülkenin resmi dili Korecedir. Güney Kore eğitim alanında elde ettiği başarısı ve birçok farklı alanda göstermiş olduğu gelişmelerle Asya Kaplanları olarak bilinen ülkelerin içerisinde yer almaktadır. Aralarında Çin, Singapur, Güney Kore, Tayvan ve Japonya'nın da bulunduğu Asya ülkeleri son yıllarda ekonomik, kültürel, sosyal ve özellikle de eğitim alanında bir kalkınma hamlesi başlatarak adeta şaha kalkmışlardır. Bu ülkelerin göstermiş oldukları bu çabaların bir sonucu olarak son yıllarda bunlara Asya Kaplanları ifadesi kullanılmaktadır. Güney Kore'nin Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma, Kalkınma Örgütü tarafından düzenlenen PISA sınavlarında göstermiş olduğu başarısı yadsınamamaktadır. PISA, öğrencilerin matematik, fen ve okuma alanlarındaki başarısını çok boyutlu olarak değerlendiren bir yapıya sahiptir. iki bin on iki yılında Economist dergisi Güney Kore'nin eğitim sistemini dünyanın en iyi yapılandırılmış ve etkili eğitim sistemi olarak tanı-, tanıtmaktadır. Dünyanın on ikinci büyük ekonomisine sahip olan Güney Kore, eğitim için temel kademeden başlayarak yüksek öğretim bitimine kadar O E C D ortalamasından daha fazla harcama yapmaktadır. İlkokul bitirme oranının yüzde yüz olduğu Güney Kore'de merkezi bir sistem mevcuttur ve tüm kademelerin sorumluluğu Milli Eğitim Bakanlığı'na ait olmaktadır. Ülkede altı yaşından itibaren dokuz yıllık eğitim süresi zorunlu olmaktadır. İlkokul ve ortaokulu kapsayan eğitim zorunludur. Okul öncesi eğitimi ise bu zorunluluktan muaf kılınmaktadır. Okullarda ders yürüten öğretmenlerin yüzde otuz bir nokta sekizi yüksek lisans veya doktora mezunudur. Okullarda yoğun bir ders programı uygulayan Güney Kore, test merkezli bir eğitim öğretim uygulamaktadır. Ülke bin dokuz yüz ondan ikinci Dü-, ondan İkinci Dünya Savaşı'na kadar Japonya egemenliği altında bulunmaktaydı. Kore'nin Ocak bin dokuz yüz dört tarihinde tarafsızlığını ilan etmesine rağmen Şubat ayında başlayan Rus-Japon Savaşı'nın ardından Japonlar Kore Yarımadası'na asker göndererek Kore, Kore İmparatorluğu'na Japonlara Kore Yarımadası'nda da idari karar yetkisi veren bir protokol dayattı. Bu süreç, e, süre içerisinde farklı alanlarda olduğu gibi eğitim alanında da büyük sorunlar ve baskılara maruz kalan Güney Kore, sömürgeden kurtulmasıyla yeni eğitim sistemi büyük hedeflerle revize ederek yeniden yapılandırmıştır. Yeni çağa uyum sağlayan ve çağı şekillendiren bireyler yetiştirme amacı doğrultusunda insan tipi, e, hedeflemiştir.
Güney Kore vatandaşlarının yirmi birinci yüzyılda hak ettiği yerde olabilmesi için gerekli hazırlıkların yapılması, bunun için yaşam boyu eğitime özel bir önem atfedilmeye başlamış olması görülmektedir. Güney Kore'de öğrencilere zorunlu eğitim dokuz yıl olarak verilmektedir. Güney Kore eğitim sistemi altı yıl ilkokul, üç yıl ortaokul, üç yıl lise ve dört yıl lisans eğitimi olmak üzere dört kademeden oluşmakta ve zorunlu eğitim ilk dokuz yılı yani altı ile on beş yaş arasını kapsamaktadır. Kendilerini okulların kölesi ya da okul kölesi olarak ifade eden Güney Koreli öğrenciler, öğrenmeye karşı isteksiz olmalarına rağmen PISA sınavında yüksek başarıya sahip olmaktadırlar. Yoğun bir programın uygulandığı ülkede uzun ders çalışma saatleri öğrencilerde stres ve mutsuzluk oluşturmakla birlikte öğrenciler arasında intihar eğiliminin yüksek olmasına sebep olmaktadır. Yüksek başarılara sahip öğrenciler yetiştiren Güney Kore eğitim sistemi oldukça zorludur. Öğrenciler günde on iki ile on altı saat arasında ders çalışmakta, okuldan sonra gidilen ve Hagwon adı verilen özel derslerle birlikte bir günlerini tamamen eğitime ayırmaktadırlar. Hükümet, öğrencilerin mutluluğunu arttırmak için çeşitli hedefler belirlemeye odaklanmakta ve okul programlarında güncellemelere gitmektedir. Bu bağlamda öğrencilerin merkezi sınav sisteminde sorumlu oldukları ders sayısı altı dersten üç derse düşürülmekte ve okullara daha fazla serbestlik tanınmaktadır. Haftanın altı günü eğitim veren okullar iki bin on ikide çıkarılan yasa ile cumartesi günleri eğitim öğretimi kaldırmıştır. Ayrıca iki bin on üç yılından beri ortaokul öğrencileri için sınavsız dönem politikası uygulanmaktadır. Ülkede eğitim öğrenci merkezli olarak yürütülmektedir. bin dokuz yüz doksan beş yılında Eğitim Reformu Başkanlık Komisyonu'nun Cumhurbaşkanı'na sunduğu reform planında tüm eğitim öğrenci merkezli olmalıdır şeklinde vurgulanmıştır. Okul öncesi eğitim zorunlu eğitim kapsamı dahilinde bulunmaktadır. Bu okullara üç yaş öncesi çocukların yüzde altısı, üç ile beş yaş aralığındaki çocukların ise yüzde doksan beşi devam etmektedir. Güney Kore değişik sebeplerden dolayı özel eğitime gereksinim duyan öğrenciler için danışmanlık hizmeti, aile desteği, tedavi desteği, yardımcı personel desteği, ek teknoloji desteği gibi destekler sağlamaktadır. Kore Milli Eğitim Bakanlığı engellilik türlerini ve engellilik derecelerini göz önünde bulundurarak özel ihtiyaçları olan kişilere hayallerini gerçekleştirmeleri ve topluma uyumlarını kolaylaştırmaları için eğitim sağlamayı amaçlamaktadır. Güney Kore ülkesinde ilkokullar altı yıl sürmekte ve temel eğitim kademesi zorunlu eğitime girmektedir. Eğitim süreci altı ile on iki yaş arası tüm çocukları kapsamaktadır. Temel eğitim kademesinde öğrencilere Kore dili, etik, sosyal bilimler, matematik ve fen dersleri okutulmaktadır. Yabancı dil dersi olan İngilizce dersi ilkokul üçüncü sınıf itibariyle öğret-, öğrencilere öğretilmektedir.
Bir üst kademe olan ortaokul, Güney Kore ülkesinde zorunlu eğitim olarak yedinci, sekizinci ve dokuzuncu sınıfları kapsamaktadır. Öğrenciler herhangi bir sınava girmeden ortaokula kayıt yaptırabilmektedirler. Bu kademenin dersleri kırk beş dakika olup ilkokulda verilen derslerin daha ayrıntılı biçimde öğretilmesi şeklinde yürütülmektedir. Ayrıca erkek öğrencilerine teknik eğitim, kız öğrencilerine de ev ekonomisi gibi pratiğe dönük dersler de verilmektedir. Birçok farklı ülke öğrencileri gibi Güney Kore öğrencileri de okula forma, üniforma giymektedirler. İsrail, Hindistan, Malezya, Endonezya, Çin, Singapur, Güney Kore, Tayland ve Arjantin'de tek tip kıyafet giyme zorunluluğu bulunurken Rusya, İspanya ve Almanya'da kıyafet serbestliği uygulanmaktadır. Güney Kore'de çeşitli alanlarda eğitim veren liseler mevcuttur. Lise türleri, genel liseler, fen liseleri, özel liseler, sanat liseleri ve altı farklı türde meslek liseleri olmaktadırlar. Kore'deki altı farklı tür meslek liseleri, tarım meslek liseleri, teknik meslek liseleri, ticaret meslek liseleri, balıkçılık ve okyanus bilimi meslek liseleri, mesleki liseler ve kapsamlı liseler olmak üzere altıya ayrılır. Öğrenciler liselere sınavla, mesleki liselere sınav veya ortaokul diploma notuyla girmektedirler. Meslek liselerine gidecek öğrencilerine seçim hakkı sunulurken, genel liselere gidecek olan öğrenciler ikamet ettikleri bölgeye yakın olan bir okula kaydedilir. Öğrenciler tarafından fazla tercih edilmeyen bir durum olmasına rağmen meslek liselerinden, liselerinden mezun olan öğrenciler yüksek öğretime devam etme hakkına sahiptirler. Fen liseleri başarılı öğrencilerin kayıt yaptırdığı okullardır ve öğrencilere üç yıllık okulu iki yılda bitirme hakkı verilmektedir. Fen lisesi öğrencilerine mezuniyet sonrasında sınavsız biçimde iyi bir üniversiteye kayıt yaptırma hakkı tanınır. Diğer lise türlerinden mezun olan öğrenciler merkezi giriş sınavına ek olarak üniversiteden üniversiteye değişen mezuniyet not ortalaması veya referans mektubu gibi farklı uygulamalara tabi tutulmaktadırlar. Öğrenciler dört yüz üzerinden iki yüz elli olan üniversiteye giriş puanını elde etmek için çeşitli özel derslere yönelmektedirler. Sınav uygulamasının doğal sonucu olarak sınavda çıkmayan derslere ilgi gösterilmemektedir. Güney Kore'de yirmi beş otuz dört yaş arasındaki kişilerin yüzde yetmişini üniversite mezunları oluşturmaktadır. Ülkede dört yüz on iki üniversite bulunmaktadır. Bunların yüzde yetmiş beşi normal üniversite, yüzde elli ikisi yüksekokul, otuz altısı lisansüstü eğitim veren kurum, on yedisi siber üniversite, on dördü endüstri üniversitesi, on biri eğitim üniversitesi ve kalan yedisi diğer türlerdeki üniversitelerdir.
Ülkede yüzde sekseninin özel kuruluşlar olan Yüksek Öğretim Enstitüsü sayıları üç yüz otuzdur. Öğrenciler yüzde otuz dört oranında STEM bölümleri olan bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik bölümlerine devam etmektedirler. Lisans bölümlerinin dört yıl sürmesinin yanında tıp eğitimi altı yıl sürmektedir. Seul Uluslararası Ünivers- Ulusal Üniversitesi, Kore Üniversitesi ve Yonsei Üniversitesi Güney Kore'nin en prestij, prestijli üniversiteler arasında yer almaktadırlar. Kore hükümeti yüksek öğrenimde çeşitli reformlar yapmıştır. Bunlardan bir tanesi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yürürlüğe konulan ve amacı mükemmel ve yaratıcı araştırmacı geliştirmek ve cesaretlendirmek için yürürlüğe konulan The Brain Korea yirmi bir projesiydi. Bu proje kapsamında öğrenciler lisansüstü çalışmaları için hükümet tarafından sağlanan burslarla yurt dışına gönderilmektedirler. Güney Kore'de lisansüstü eğitime sınavla girilmektedir. Yüksek lisans süresi iki yıl sürerken doktora programı üç yıl sürmektedir ve öğrenciler mezun olabilmek için dört üzerinden üç ortalamasına ulaşmaları gerekmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.